Bir memlekette, iyi dinleyin Müslümanlar. O yere göğe sığdıramadığınız siyasetçileriniz var ya, o kurtarıcı gibi gördüğünüz ve gösterdiğiniz siyasetçileriniz var ya, hani onlar televizyonlarda, filmlerde, dizilerde veya programlarda sigara içilmesini yasak ediyorlar veya sigara içiliyorsa orayı böyle bulutlandırıyorlar ya, yani sigara hoş bir şey değil diyorlar. O dizi filmlerde bir kadın 3-4 tane erkeği idare ediyor bir aynı anda. Bir adam yengesiyle, halasıyla, komşusunun karısıyla yatıp kalkıyor. Onlara bir bulutlanma yasak yok. RTÜK'e göre, bizi yönetenlere göre bu özgürlüktür, hürriyettir, çağdaşlıktır. Bu imansızlıktır, bu hayasızlıktır, bu arsızlıktır, bu dinsizliktir, bu Allah'a isyandır, bu ümmetin evlatlarını bozmaktır.